Hepinize merhaba arkadaşlar. Birazcık skin aldım Valorant'tan, onları göstereceğim. Ee, bir de Killjoy, e, Reyna ve Skye, bunları açtım. Ee, Valorant'ta bayağı oyunu oynamayı bayağı öğrendim. Ee, Ares kostümüm var. Ee, sonra Ares'ten Guardian var. Sonra neyse görürsünüz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim bilgisayarım o kadar iyi olmadığı için. Bir saniye. Donması bitsin. Ve arkadaşlar. Oo, şimdi sadece Şerif'i görebilirsiniz. Şimdi Şerif. Gördüğünüz gibi bir tane op Şerif'im var. Şöyle duruyor. Gördüyseniz arkadaşlar. Hani şöyle bir şey yapsam. Görebiliyor musunuz? Böyle bir şerifimiz var. Dediğim gibi ben bunu asmaya çalışacağım. Neyse. Şimdi böyle dediğimde böyle sıkması şöyle, sesi şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Hmm, nereye koyabilirim? Bilmiyorum nereye koyabileceğimi. Şöyle koysam. Az, azıcık yok, görmüyorsunuz. Bu ne ya? Dur, sadece skinleri görmeniz yeter. Hayda. Heh. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar saldırısı şöyle. Bakın şöyle. Bam. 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 Bam bam. Baya güzel ve seri güzel bir skinimiz var. Şerif skinimiz. Eee işte dediğim gibi e, Reyna, e, sonra Guardian var, e, Judge var, e, Bulldog var. Var da var bir şeyler.
Ten seconds left.
Bayağı iyi bir e, silah kendisi. Ben beğendim. İyi beğendim, aldım. Hem pahalı da değildi, hayvan gibi değildi. Sonra ikinci şeyimiz. Hmm, bu neyden başlayalım? Gardiyan. Böyle bir gardiyanımız var.
Gördüğünüz gibi yine aynı. Şöyle. Arkadaşlar yine aynısı, böyle bir kostümümüz var. Allah. Allah Allah. Heh. Ama görmüyorsunuz ki. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Neyse. Ve arkadaşlar size baya baya üzücü bir haberim var. Ee, benim şeyim çalınmış arkadaşlar. Hesabım çalınmış arkadaşlar. Hesabım arkadaşlar şu For, bir Fortnite videosu vardı. İki tane Fortnite videosu atmıştım. Birisi yüklenemedi. Ee, öbürü yüklendi. O da bir dakikalık yanlışlıkla attım onu da. Ee, öbür bir sürü böyle robotlu mobotlu böyle şeyler var. Onların hiçbirini ben atmadım arkadaşlar. Zaten yani Türk isimleri değildi ben. Yani onları atmadım. Hesabımı değiştirdim. Bütün korumaları yaptım. Şu an ne olacak bilmiyorum ama arkadaşlar yani eğer şüphelendiğiniz bir şey varsa söyleyin ne olursunuz. Ve eğer biri benim abonelerimden biri çaldıysa ne olursun bıraksın diyorum. Her şeyimi değiştirdim ama yani şimdi hala bırakmamış olabilir, korkuyorum. Ne olur arkadaşlar yani bunu yapmayın. Hesabım çalınmış. Bayağı garip garip videolar atıldı. Bilgisayarım saçma sapan şeyler yapıyor bazen. Arkadaşlar kim yaptıysa ne olur yapmayın arkadaşlar. Özür dilerim. Yani ne olur arkadaşlar. Ve şimdi mesela geçtik öbür silahımıza. Neyimiz vardı ya? Unuttum. Ares Judge. Böyle bir Judge'umuz var arkadaşlar. Böyle gözüküyor kendisi. Evet arkadaşlar böyle gözüküyor kendisi, görüyorsanız. <clears throat> Şöyle. Şöyle baktığınızda böyle güzel bir silah kendisi. Ben Judge'u oynuyorum. Bayağı da severim yani. Bam. Oyun dondu. Neyse. Böyle adamların kafasına sıkacaksın. Hele hele ne onunla? Böyle geleceksin, ev basacaksın. Koşa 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 geleceksin. Geleceksin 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 böyle. Adam mı var şurada? Allah Allah.
Böyle adam mı var? Adam var. Geleceğim böyle koşacağım. Buraya geleceğim. Bam kafasına sık. Bam kafasına sık. Yani bayağı güzel bir silah. Ben çok sev sevdim yani. Siz de seviyorsunuzdur inşallah. Tabii benim oyun kastığı için. Hoppa. Arkadaşlar böyle. Ee, hadi üçüncü silahımıza geçelim.
thirty seconds left.
Nasıl maç nasıl şey yapıyorum bilmiyorum. Wow. Çok iyi bir silah kendisi. Jot'da yani beğenmeyenlere bir şey demiyorum. Herkesin Valorant oynama stili farklı. Arkadaşlar ee, dereceli de bayağı rankım var. Onu da bir dahaki videomda göstereceğim onu da. Şimdi sürpriz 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 yapacağım ve bir sonraki Bulldog. Bulldog görmemiştiniz değil mi? Aynen aynen görmemiştiniz. Bulldog böyle bir silahımız var. Bir de e, ilk bir de şeyim de bunlar. İlk bir tavuk var. Şöyle tavuk. Tavuk adam iş başında. Sonra öbür bir tane şeyim bu. Böyle. Ee, şeyle söyleyeyim. Raze'le e, Kayo'nun e, çakması, beşlik çakması ve böyle. Ben dediğim gibi taramalı olarak e, Bulldog'da severim. İyi, ama benim tek sorunum ben daha Bulldog'a alışamadım. Hep tarıyorum böyle. Sadece basılı tuttuğum için bu dört beş mermiden sonra tekrar duruyor. O yüzden o benim için çok sıkıntı oluyor. O yüzden e, daha alışamadım henüz bu şeye. E, arkadaşlar ve e, bayağı iyi oynuyorum artık, böyle eziklerden değilim. Bam.
thirty seconds left.
<clears throat> Dediğim gibi ee, Bulldog da sevdiğim bir silahtır. Kendisi öyledir. Ee, ve gelelim son ve en sevdiğim silahıma. En çok sevdiğim ve yani en çok yarar dokunan bir bu şey bu. Çok pahalıya satın aldım. Bayağı para verdim. Ares. Mükemmel bir resim var burada. İyi değil mi? Çok iyi ya. Arkadaşlar yani mükemmel bir Ares. Yani ben baktığımda çok pahalı. bin iki yüz yetmiş beş miydi neydi, öyle bir şeydi. Bunun yanlış hatırlamıyorsam animasyonu falan da vardı. Bayağı iyi bir e, silahtı yanlış hatırlamıyorsam, onu da bakarız bir sonraki videomuzda. Ee, arkadaşlar ve böyleydi videom. Ee, umarım videomu beğen beğenirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, saçma sapan böyle başlığı Türkçe olmayan bir şey görürseniz direkt YouTube'a bildirin. Bu e, Batuhan'ın hesabı değil. Batuhan böyle şeyler atmıyor deyin. Ben hiç e, İngilizce şeyler atmam. Hep Türkçe şeyler söylerim. E, abone olmayı, abone olmayı, like atmayı, açmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşçakalın.